Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC24'te paket açılımı yapacağım. 10 tane 82 artı, 1 tane 83 artı Tot Weeks paketim var. Hızlıca başlayalım. 89 Koeman. Bu düşük geldi arkadaşlar. 95 Krapeo geldi arkadaşlar. Ve Tot Week paketimi açıyorum. Draxion'u aldım. Hepsini kadroya kattım. Sydney Govou. Govou'yu kadroya katıyoruz. Küçük gümüş oyuncu paketini açıyorum. 3 normal altın oyuncu paketi açıyorum. Ayın 27'sine kadar arkadaşlar 1 milyona ulaşma hedefim var. 1 milyon altın almaya çalışıyorum. Şu an 900 bin altını geçtim. <clears throat> Karışık oyuncu paketini açıyoruz. Ve son olarak 19 oyuncu paketini açıyorum. Ole kart geliyor. Yanına 88 Larsson geldi ama kopya. Larsson'u harcayıp gelelim. 27 oyuncu paketi açıyorum. Barella mı geliyor? Yok. Pellegrini geldi. 94 beklemiştim Barella ile. 93 gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.